Merhaba sevgili öğrenciler. Bu haftaki konumuz iş etüdü. Etüt dediğimiz biliyoruz, herhangi bir konuda yapılan inceleme, araştırma ya da e, ön çalışma anlamına geliyor. Dolayısıyla iş etüdü dediğimizde e, bir iş görenin, çalışan kişinin iş yapabilme gücünü e, ve iş yapabilmek için gereksinimlerini de dikkate alarak bu işin e, iyileştirilmesini, e, dolayısıyla işletmenin daha iyi çalışabilmesini, daha ekonomik çalışabilmesini sağlamak amacıyla bütün iş sistemlerinin incelenmesi ve düzenlenmesine ilişkin yöntem ve deneyimlerin uygulanması olarak düşünebiliyoruz. İş etüdünü iki grup altında topluyoruz. Metot etüdü ve zaman etüdü olmak üzere. Zaman etüdü aynı zamanda iş ölçümü olarak da isimlendirilebiliyor. Şimdi günümüzde e, çok önemli bir kavram gelişti. Endüstri dört sıfır diye. E, dördüncü endüstri devrimi anlamına geliyor. E, bu konudan hızlıca bir şekilde bahsetmek istiyorum. E, endüstri devrimi aslında birinci endüstri devrimi daha dolayısıyla, e, daha doğrusu on sekizinci yüzyılın sonunda, tam olarak aslında bin yedi yüz seksen dört yılında e, su ve buhar enerjili mekanik üretim sistemlerinin devreye girmesiyle başlamıştı. E, tarihsel gelişimi sonrasında yirminci yüzyılın başlangıcında aslında bin sekiz yüz yetmişli yıllara denk geliyor. Elektriksel güç temelli kitlesel üretim sistemlerinin devreye girmesiyle ikinci endüstri devrimi başladı. Yani e, yirminci yüzyılın başlangıcı diye söyleyebiliriz. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ise e, elektronik ve bilgi teknolojilerinin devreye girmesiyle otomasyon ileri seviyelere taşındı. Bu da e, üçüncü endüstri devrimi ya da Endüstri dört sıfıra benzetecek olursak Endüstri üç sıfırda. Dördüncü sanayi devrimi yani Endüstri dört sıfır dediğimizde de şunu kastediyoruz. E, günümüzde ortaya atılan siber ve fiziksel üretim sistemlerinin devreye girmesi. Yani dördüncü sanayi devrimini siber ve fiziksel üretim sistemlerinin devreye girmesi olarak tanımlayabiliriz. E, bu durumda şöyle oluyor. E, fabrikalarda, daha doğrusu akıllı fabrikalarda fiziksel işlemleri e, siber fiziksel e, kombinasyondan oluşan sistemlerle izlemek, e, fiziksel dünyanın sanal bir e, kopyasını oluşturarak e, merkezi olmayan kararların verilmesinin gerçekleştirildiği, hedeflendiği bir e, yöntem, bir işleyiş şekli olarak düşünebiliriz. Endüstri dört sıfır.
Evet, şimdi bazı, e, neden bahsediyorum bundan? Bazı meslek gruplarının Endüstri dört sıfır ile e, yok olacağı öngörülüyor. Dünya Ekonomik Forumu, e, yani World Economic Forum, W E F olarak kısaltılıyor. E, bu konuda iki bin on altı yılında e, mesleklerin geleceği, The Future of Jobs diye bir e, rapor yayınladı. E, bu The Future of Jobs e, raporuna internet üzerinden ulaşabilirsiniz. Ücretsiz olarak erişebilirsiniz. İncelemenizi tavsiye ediyorum çünkü e, az önce de söylediğim gibi bazı meslek gruplarının Endüstri dört sıfır ile nasıl e, yok olacağının anlatılması, öngörülmesi e, kariyer planlarınız açısından e, önemli bir etki oluşturabilir, sizi yönlendirebilir. Dediğim gibi e, Dünya Ekonomik Forumu, World Economic Forum, Future of Jobs, Dünya Ekonomik Forumu Mesleklerin Geleceği isimli raporu bir gözden geçirmenizde fayda var kariyer planlamanız açısından. Şimdi iş etüdüyle devam ediyoruz. İş etüdü iki gruba ayırdık. Metot etüdü, zaman etüdü. Etüdü. E, zaman etüdü aynı zamanda iş ölçümü diye de adlandırılıyor diye söyledik. Şimdi iş etüdünün e, aşamalarına, adımlarına e, bakalım kaba bir şekilde. Metot etüdüyle başlar. E, metot etüdünden kastımız e, iş yöntemlerinin daha kolay gerçekleştirilebilen, daha etkin olan iş yöntemlerinin geliştirilmesini içerir aslında bu metot etüdü dediğimiz kısım. Onu zaman etüdü takip eder. E, metot etüdü gerçekleştirildikten sonra zaman etüdü, yani bir işin e, standart süresinin belirlenmesi. Standart süresinin belirlenmesi, standart süresinin iyileştirilmesi zaman etüdüyle gerçekleştirilir. Şu an kabaca gidiyoruz. Bunları takiben de önce metot sonra zaman etüdünü takiben verimlilik artışı çalışmaları gerçekleştirir. Verimlilik artışı çalışmaları nedir? Daha iyi çalışma koşullarının oluşturulmasını hedefler. Şimdi bir işin e, toplam süresini belirleyen faktörler nelerdir? E, bunlara bakacağız. Burada bir işin, işin e, süresini belirleyen faktörleri şematik olarak göstermişiz. Başlangıçtaki şu dikdörtgen boşluk e, temel iş kapsamını oluşturuyor. Temel iş kapsamı e, dediğimiz nedir? E, kabaca daha fazla kısaltılması mümkün olmayan iş süresini gösterir. Temel iş kapsamı daha fazla kısaltılması mümkün olmayan iş süresidir. E, daha sonra buna A ve B ile gösterilen ek iş kapsamı oluşturan süreyi katıyoruz. Nedir bu? E, ek iş kapsamı? İşte ürün tasarımı, ürün spesifikasyonlarındaki hatalardan ya da yetersiz imalat yöntemlerinden kaynaklanan iş kapsamı. Bu ek, e, ek iş kapsamı metot etüdüyle giderilir. C ve D ile gösterdiğimiz ise etkin olmayan süredir. İşte e, yönetim yetersizliğinden kaynaklanabilir bu süre ya da iş görenin kendisinden kaynaklayabilir, kaynaklanabilir. Etkin olmayan süre ise zaman etüdüyle, yani iş ölçümüyle giderilmeye çalışır, çalışılır. Şimdi temel iş kapsamı ve iş ek iş kapsamının toplamı bize toplam iş kapsamını verir. C ve D'yi de buna eklersek işin toplam süresine oluşuruz. Şimdi buradan e, teknik terimleri kullanırsak şunu anlıyoruz. Bakın, toplam iş kapsamıyla işin toplam süresi farklı şeyler. Toplam iş kapsamı dediğimizde anlamamız gereken temel iş ve ek işi kapsayan, işin toplam süresi dediğimizde bunlara ilaveten, yani toplam iş kapsamına ilaveten etkili olmayan sürenin de eklenmesiyle ulaşılan süreden bahsetmiş olduğumuzu anlıyoruz. İşin toplam süresi dediğimizde etkin olmayan süre, ek iş kapsamı ve temel iş kapsamını da içeren süreden bahsetmiş oluyoruz. Evet, şimdi biraz daha ayrıntılandıralım. Nedir bu temel iş kapsamı, ek iş kapsamı, etkin olmayan süre? Temel iş kapsamı e, söyledik. Daha fazla kısaltılması e, mümkün olmayan iş süresi. Ne kadar istesek de bu süre kısaltılamaz. En kalifiye iş gören de yapsa bunu en az bu kadar sürede gerçekleştirilecek. Bu, anlı, bu anlaşılması gerekiyor. Ek iş kapsamı az önce A ve B ile göstermiştik. A dediğimiz neleri içerebilir? Bakın e, ek iş kapsamının A grubu ürün tasarımı ile alakalı ya da ürün spesifikasyonu ile alakalı, bunlardan kaynaklanan hatalardan oluşan ek iş kapsamını gösterir. Mesela yüzde beş tolerans yeterliyken bunu daha da düşürmek, daha e, özelliği daha iyi, e, hata payı daha düşük yüzde üç toleransa çekersek bizim için ek iş kapsamı oluşturur. Fakat bu ek iş kapsamı bir fayda sağlar. Gördüğünüz gibi toleransın yüzde beşten yüzde üçe düşürülmesi. B grubunda yetersiz üretim ya da imalat yöntemlerinden kaynaklanan iş kapsamından bahsediyoruz. Mesela otomatik tezgah kullanmamız gerekirken manuel tezgah kullanmak zorundayız. O an otomatik tezgah arızalı ya da kullanım dışı, mecburen manuel tezgah kullanıyoruz. Bu sebeple ne oluyor? İş süresi ek iş kapsamı dahilinde uzuyor. Evet, A ve B gruplarını az önce şurada gösterdiğimiz grafikte, e, şekilde, şemada bunları verebiliriz. Sonra ne var? Ee, burada gördüğümüz gibi etkin olmayan süre var. Etkin olmayan süreyi daha açacak olursak mesela C grubu etkin olmayan süre e, Tolerans dediğimiz aslında şurada e, şu şekilde söyleyebiliriz. Yani yüzde beş tolerans dediğimizde önceden kestiremediğimiz gecikmeler, paylar, yüzde beş tolerans, önceden kestiremediğimiz paylar. Bunu yüzde üçe düşürmek bize ek, üç, ek iş kapsamı oluşturur. Yani gecikmeler ve önceden kestirilemeyen payları daha da düşürmek ek iş kapsamına neden olur. Bu mantıken de çıkartabiliriz. Etkin olmayan süreyi ayrıntılandıralım. C grubunda ne dedik? Yönetim yetersizliği dedik. Mesela ne dedik? Ne olabilir yönetim yetersizliği? İş emirleri iş görenlere zamanında verilmezse, yani iş görenler e, boş boş oturursa, iş emrini geç alırsa ne olur? Bu etkin olmayan bir süre. Neden? İş görenler e, temel görevleri olan işlerini görmediler. Çok net bir şekilde. D grubunda iş görenden kaynaklanan etkin olmayan süreyi söylemiştik. Mesela e, iş, iş gören işe geç geldi. Ya da işi keyfi olarak yavaşlattı. Bu da etkin olmayan süreye örnektir. Şimdi önemli belirtiyorum. Ek iş kapsamı A ve B e, grupları metot etüdünün konusu. Yani A ve B ile kap, e, kapsamındaki aksaklıklar diyelim, olumsuzluklar metot etüdü ile düzeltilir, giderilmeye çalışılır. Etkin olmayan süre, yani C ve D grubundaki e, yetersizlikler de, e, olumsuzluklar da iş ölçümünün, yani zaman etüdünün kapsamında giderilir. Fakat burada şunu net bir şekilde söyleyelim. A ve B'yi düzeltmeden e, C ve D'yi, yani etkin olmayan süreyi iyileştirmenin hiçbir anlamı yok. Bunu net bir şekilde görmemiz gerekiyor. Şimdi metot etüdü. Metot etüdü nedir? Bunun tanımıyla devam edelim. Bir operasyonun, bir iş faaliyetinin gerçekleştirilmesinde kullanılan e, ya da kullanılabilecek olan hareketler, aksiyonlar dizisinin ve işle ilgili kullanılan ya da kullanılabilecek olan takımların ve iş yerinin düzenlenmesine metot etüdü diyoruz. Metot etüdünün konuları neler olabilir? Ee, süreçlerin ve yöntemlerin düzeltilmesi olabilir. Bir fabrikanın, bir atölyenin, bir iş yeri düzeninin, e, tesisat ve donanımının düzeltilmesi olabilir. Bu e, iş yerlerinde insan gücünde arttırım sağlamak için ya da e, iş görenlerin yorgunluğunun azaltılması için metot etüdü e, gerçekleştirilebilir, konu olabilir. E, ya da e, malzeme, e, makine ve insan gücü kullanımını düzeltmek, iyileştirmek için metot etüdü söz konusu olabilir. Daha iyi çalışma şartlarının ve ortamlarının geliştirilmesi, oluşturulması için metot etüdü gerçekleştirilebilir. Bakın tüm bunlar metot etüdüne konu oluşturabilir diyoruz.